Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi harika bir börek tarifiyle geldim. Kat kat lezzetine doyum olmayan çok lezzetli ve basit, kolay bir tarif arkadaşlar. Şimdi yapımına geçebiliriz. Karıştırma kabımıza iki tane yumurtayı alalım. Üzerine bir çay bardağı süt ilave edelim. bir çay bardağı yoğurt, yarım paket kuru maya, bir çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker. Bunların hepsini çırpalım. Çırpmış olduğumuz malzememizi beş dakika bekletelim. Sonrasında üzerine un ilave edelim. Unumuzu kontrollü bir şekilde azar azar ilave edelim arkadaşlar. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Ben altı su bardağı unla hamurumu tamamladım. Bu arada bir yemek kaşığı sirke ilave edelim arkadaşlar sıvısına. Ben unuttuğum için sonradan ilave ettim. Siz sıvı malzemelerle karıştırın. Unumuzu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hamurumuz elimize yapışmayı bıraktığında unumuzu da eklemeyi bırakabiliriz. Hamurumuz kıvam almaya başladı arkadaşlar. Şimdi biraz da tezgahta devam edeceğim. Tezgahıma birazcık un sepeliyorum ve yayıyorum. Hamurumu tezgahıma alıyorum. Tezgahta üç dört dakika yoğuruyorum arkadaşlar. Hamurumuz hazır görmüş olduğunuz gibi. Üzerine bir poşet kapatalım. Bir on beş yirmi dakika dinlendirelim hamurumuzu. Sonrasında çıkartalım. Bezelere ayırmak için keselim.
Kesmiş olduğumuz bezelerimizi yuvarlayalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi iki ceviz büyüklüğünde bezeler oldular. Bezelerimizin hepsini tamamladık arkadaşlar. Bezelerimizin hepsini bir kenara alalım. Üzerini de örtelim, kurumasın. Sonrasında bezemizin bir tanesini alalım ve açmaya başlayalım. Altına üstüne un sepeleyelim ve açalım arkadaşlar. Hamurumuz çok yumuşak olduğu için çok kolaylıkla açılacaktır. Tepsimizin büyüklüğüne göre, boyutuna göre hamurunuzu açmayı unutmayın arkadaşlar. Ben büyük boy borcam, dikdörtgen borcama göre yapacağım. Siz de ona göre bezenizi ayarlayabilirsiniz. Bakın incecik bir hamur oldu arkadaşlar. Sonrasında ince, en ince bir oklavayla bu şekilde büzerek hamurumu tekrar açıyorum bu şekilde. Bu şekilde büzüyorum. Ortasına ben lor peynir kullandım. Siz istediğiniz herhangi bir peyniri kullanabilirsiniz. Kaşar olur, beyaz peynir olur, maydanozlu peyniri de yapabilirsiniz. Patatesli de yapabilirsiniz. Etrafını kapatıyorum. Bu şekilde burgu yapıyorum arkadaşlar. Borcamımızı yağlayalım. Sonrasında böreklerimizi dizelim arkadaşlar. Fazlalığını kesebilirsiniz. İçine de kıvırabilirsiniz isterseniz. Tekrar bir beze alıp açmaya başlıyorum arkadaşlar. Hamurum gerçekten çok kolaylıkla açılıyor. Kesinlikle zorlamıyor. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, görüşlerinizi yazmayı, videoların başından sonuna kadar izlemeyi unutmayalım.
Zil işaretini aktif hale getirirseniz yeni tariflerimden haberdar olacaksınız arkadaşlar. Sizlere bildirim gelecektir. Abone olmak ücretsizdir. Kesinlikle ücret alınmamaktadır. Malzemelerimi açıklama kısmına da yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. İlgi ve alakanız için şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Diğer börek parçamı da yaptım arkadaşlar. Bu şekilde borcamıma sıralıyorum. Görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla videomu paylaşırsanız kitlemiz büyümüş olur ve herkese bu güzel börek tarifini paylaşmış oluruz arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkürler. Böreklerim tamamlandı. Gerçekten harika görünüyorlar pişmemiş haliyle bile. elli gram kadar tereyağı arkadaşlar erittim. Bu şekilde üzerine sürdüm. Böreklerimizin üzerine her yerine sürelim arkadaşlar. Sonrasında iki yüz derece fırında kontrollü bir şekilde altı üstü kızarana kadar pişirelim. Pişmesine bir on on beş dakika kala ben yüz seksen dereceye aldım arkadaşlar. Siz de o şekilde pişirirseniz böreğiniz daha kontrollü pişmiş olur. Tabii fırına göre pişme, e, süresi değişebilir. Siz yine de kontrollü bir şekilde alt üstü kızarana kadar pişirin. Böreklerim pişti arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi mis gibi tereyağı kokusuyla harika bir lezzet. Çıtır çıtır ve kat kat harika bir börek oldu. Böreğimizi tezgaha alalım arkadaşlar. Şöyle sizlere yakından da gösteriyorum. Şimdi böreklerimizi keselim. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Şimdi sizlere böreklerimi daha da yakından gösteriyorum. Şimdi dilimlenmiş halini de göstereyim arkadaşlar. İç dokusunu da göstereyim sizlere.
Bakın gerçekten harika oldular böreklerim. Kat kat çok güzel ve çok lezzetliler. Üzeri çıtır çıtır, arası yumuşacık bir börek oldu arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifinden emin olmadığım hiçbir tarifi paylaşmıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir börek oldu. Deneyen yiyen herkese afiyet olsun. Bakın üzeri çıtır çıtır. İçi de yumuşacık bir börek arkadaşlar. Şöyle sizlere tane tane de göstereyim. Bakın tel tel ayrılıyor. Çıtır çıtır üzeri. Lezzetine de baktım, gerçekten harika. Bir tane daha aldım. İç dokusunu da görüyorsunuz. Herkese tekrardan afiyet olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim arkadaşlar. Sağlıklı kalın.